Cihaz göstermiyor. Ben 1966 doğumluyum. 1983 senesinde Ankara Hukuk Fakültesini kazandım. Okula kaydoldum. Fakat o dönemlerde başörtüsü problemi yaşadık biz okulda. Zaten çok az hani inancından dolayı başını örten arkadaş sayısı çok azdı o günlerde Ankara Hukuk Fakültesi'nde. Ve bize karşı müthiş bir böyle dışlama uygulanıyordu. Okula kabul edilmemiz, derse girmemiz çok sorun oluyordu. Hatta dışarıdan görevli olan müstahdemler bizi kolumuzdan tutup okulun dışına atıyorlardı. Öğrenci işleri şefimiz arkamızdan böyle işte örümcek kafalılar, sizlerin burada ne işi var, sizler burayı terk edin, burada bulunmayın şeklinde ifadelerle bize bağırırdı arkamızdan falan. Çok zor günlerdi o günler. Benim tabii tahsil hayatım bu şartlar altında devam etmedi. Daha sonrasında 1995 affından tekrar ben tahsil hayatıma devam etmek istedim Ankara Hukuk Fakültesi'nde. Fakat sonrasında da 28 Şubat kararları çıktı ve tekrar bir ara vermek durumunda kaldım. Sonrasında 2008 affından bu beni kapsayacak herhalde son aftır diye düşünerek tekrar öğrenim hayatıma devam etmek istedim. Fakat yine başörtüsü problemi vardı Ankara Hukuk Fakültesi'nde. Ben 2011 mezunuyum ve perukla mezun oldum. Fakat sevindirici olan da şuydu ki ben stajımı yaptım burada Kayseri Barosu'nda avukatlık stajımı ve Kayseri'de ilk başörtüsüyle aleni şekilde cübbe giyip ruhsatını alırken yemin eden kişi oldum. Bu çok sevindiriciydi. Hani benim için çok yorucu, üzücü bir dönem geçmişti. Gerçekten minnet duyuyorum. Baro Başkanımız Fevzi Konaç Beyefendi bana ruhsatımı, cübbemi giydirdi ve hani ruhsatımı da yeminim törenimi de aleni şekilde başörtülüyken yaptırdı ve ruhsatımı bana teslim etmiş oldu. Bu sevindirici bir gelişme. Yani gerçekten hani ben aralığın 2012 aralığında aldım ruhsatımı. Hani henüz başörtüsüyle alakalı Danıştay'ın kararları çıkmamıştı. Hemen akabinde tabii bu kararlar çıktı. Ve avukatlık kanunundaki başörtüsü, başı açık kısmı iptal edildi. Ve artık meslektaşlar olarak bizler, avukat bayanlar, başörtüyü tercih edenler Bunu hani şey yapmadan, bir yük gibi taşımadan <laughs> diyeyim, gerçekten başörtülü olarak artık duruşmalara, mahkemelere, adliyeye girmeye başladık. Bu da çok sevindirici bir gelişme bizim adımıza. Yani eğer kapıdaki görevlileri aşıp derse giriyorsak bir takım hocalarımız hiçbir şekilde müdahil olmuyorlardı. Yani bunu da söylemem gerekir. Bazı hocalar gerçekten hani başörtülü girmiş, sınıfına girmiş öğrenciyi sınıfından çıkarmıyordu. Yani o konuda şey yapabilirim. Ama sınavlarda farklıydı. Mesela benim okuduğum 83 senesinde, girdiğim 83 senesi için söyleyebilirim. Rahmetli Turgut Akıntürk bizim medeni hukuk hocamızdı. Dersine girdiğiniz zaman hiçbir şekilde sizi sınıfından, dersinden çıkarmazdı. Fakat sınavda uyarırdı. Yani sınavda başörtülü olmamanız gerektiğini, başınızı açmanız gerektiğine dair uyarıda bulunurdu. Yani o sınava gireceksiniz, zaten hani streslisiniz, bir de başınızı açmanız gerektiği söylendiğinde yani çok tabii psikolojik olarak bizi yıpratan süreçlerdi bunlar. Ama hani Ankara Hukuk'un hocaları derse girildiğinde böyle sizi dersten atan tutum izlemiyorlardı. Bunu söylemem lazım. Ama sınavda uyarıyorlardı ya da mesela 2008 affından geri döndüğümde yine ben dediğim gibi perukluydum. Peruğun üzerinde bir şal vardı. Başörtüsü problemi yine yaşanıyordu. Bakın 2008'den sonraki dönem için söylüyorum bunu size. Sınavdan sonra sınavda beni hiç uyarmadı hoca. Sınavda gözetmenlik yapan hocamız. Peruk da çantamda. <laughs> Yani şal var sadece başımda. Hani kıştı sınav döneminde. Hani başörtüsü mahiyetinde bir şey değildi. Hani bir şal mahiyetinde bir şeydi. Beni uyarmadan hemen kimliğimi alıp hakkımda işlem başlattı. Olumsuz yönleri hani yarım kalmış şeyler her zaman insanı üzer. Bir şeyi başladığınızda her zaman bitirmek istersiniz. Bu yarım kalmış olma duygusu sizin dışlanmış olmanız inancınızdan dolayı tabii ki hoş anılar bırakmadı bende. Yani keşke daha güzel anılarla mezun olsaydım. Hani bunlarla değil de daha güzel anılarla mezun olsaydım diyorum tabii ki. Ve vaktinde mezun olsaydım. Hani şu yaşadıklarımı daha erken yaşasaydım diyorum tabii ki. Okulu bırakanlar, devam edenler, işte geri dönenler. O dönemde zaten dediğim gibi çok az hani başörtülü arkadaş vardı üniversitede.
Gerçekten mağdur olan arkadaşlar vardı. Ben sizinle bir anımı paylaşayım burada. Bir arkadaşımız vardı başörtülü ve ısrarla başörtülü şekilde derslere ve sınavlara girmek istiyordu. Ve kendisine burada isim vermeyeceğim ama Ankara Hukuk'un böyle çok hani böyle etkin yetkin isimlerinden, hani profesör makamındaki insanlardan ancak şizofreni tanısıyla bir rapor alarak bizim yanımıza gelirsen seni başörtü takmana müsaade ederiz şeklinde teklif etmişlerdi. Bu da çok acıdır yani.
Başarıların devamını dilerim inşallah.
Allah devrini inşallah.
Sağ olun. İçeriye şöyle geçelim değil mi? Tabii. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Işığı söndüreyim ya şu panoyu.
Müzik haline döndü.
Sakal söndürmedi.
Değil mi?
Yok.